Arslan Bulut, tarihin en büyük siyasi aldatmacası. 28 Nisan 2020 tarihli Washington Times gazetesinde Shirley Chumley imzasıyla yayınlanan analizde yeni koronavirüs gerçek ama zamanla bu işin tarihin en büyük siyasi aldatmacası olduğu ortaya çıkacak denildi. Yazıda özetle şu bakış açısı sergilendi. Salgın hakkında Amerikalıları eve ve dünyaya kapalı tutacak veriler mevcut değildir. Karantinayı teşvik edenler Mart ayında Amerika'da 100 bin ila 250 bin arasında kişinin öleceğini tahmin ediyordu. Bu tahminleri bilgisayar modellemesine dayandırıyorlardı. Ancak sağlık sisteminin başındaki Fauci, bilgisayar modellemeleri her zaman problemlidir diyerek konuyu kapattı ama toplum bununla korkutuldu. Diğer taraftan Amerika'da koronavirüs nedeniyle yaklaşık 56 bin kişinin öldüğü söyleniyor. Bu veriler de dayanaksız. Hükümet hastanelere haftalar içinde öngörülen sayıda koronavirüs hastasına yol açmaları için diğer ameliyatları durdurun diye emir verdi ve böylece klasik hastanelere gelir akışını kesti. Kongrede koronavirüs hastalarını tedavi etmek için hastanelere milyarlarca dolar veren bir yasa çıkardı. Böylece zaten kusurlu olan koronavirüs sayımlarına başka bir hata eklendi. Her ölüm koronavirüs diye kaydedilmeye başlandı. Çünkü sistem Covid tedavisini finanse ediyor. Üstelik eve kapatılan insanların korkudan ve hareketsizlikten bağışıklık sistemleri de zayıflıyor. Doktorlar ölüm raporlarını yazarken Covid demeleri için baskı görüyor. Amerika'nın hala kapanma modunda olmasının tek sebebi politiktir. Ya politikacılar kendilerine zarar verecek bir adım atmaktan çok korkuyor ya da bu koronavirüsü siyasi avantaj olarak kullanıyor. Mesela eski başkan yardımcısı Joe Biden ekonominin yıkılması sayesinde seçimi kazanmayı umuyor. Zaman geçtikçe gerçek daha da belirgin hale gelecektir. Gerçekte dünyada neler olup bittiğini bilimsel verilere dayalı olarak kimse izah etmiyor. Virüsün nereden yayıldığı bilinmediği gibi bu konuda kimse bir araştırma içinde değil. Sadece ABD ve Avustralya'da Çin hakkında uluslararası araştırma yapılması isteniyor. Kimse böyle bir salgının nerede, ne zaman ve nasıl başladığını öngören organizasyonları sorgulamayı düşünmüyor. Medyada bu işin üzerine gitmiyor. Tam aksine koronavirüs salgınıyla ortaya atılan verileri sorgulayan bütün yayınlar sosyal medya kurumlarının arşivinden siliniyor. Gerçekleri araştıranları yalanlamak için kurulan yeni medya takip şirketlerine dünya çapında çok büyük bir fon ayrıldığı dağıttıkları paralardan anlaşılıyor. Hepsinin tek merkezden yönetildiği belli oluyor. Türkiye'de medya uydurma gündemlerle meşgul. Diyanet baro tartışması gibi. Dünya büyük bir sorunla karşı karşıya ve komployu gazeteciler ortaya çıkarmalı. Fakat bunun için çaba sarf eden kurum yok. Herkes Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamalarını haber diye sunuyor.
Dünya Sağlık Örgütü 2019'da uydurma domuz gribi skandalıyla insanlığa karşı suç işlerken suçüstü yakalandığı halde şimdi de benzer bir operasyon yapıyor ve medya bir suç örgütünün sözcülüğünü yapmış oluyor. Virüsü 2015 yılında laboratuvarda nasıl ürettiklerini bilimsel makaleyle açıklayanlar var. Hatta Fransız virolog Profesör Luc Montagnier, koronavirüsün AIDS'e yol açan HIV virüsünden özel transfer edilmiş gen dizileri taşıdığını söyledi. Virüsün Wuhan'daki Biyolojik Araştırma Enstitüsü'nde üretildiğini iddia etti deniliyor. Evet ama bütün bunlar virüsün ne kadar tehlikeli olduğunu göstermek için ileri sürülmüş de olabilir. Virüs bu kadar tehlikeliyse insanların eve kapatılması da doğrudur denilsin diye. Hedef zaten insanları eve kapatmak, sistemi durdurmak ve yeni bir sistem başlatmak değil mi? Arslan Bulut.